Firmamız 1969 senesinde rahmetli babam Aydın Çolak tarafından kuruldu.
Hı hı.
Biz devam ettiriyoruz. İşimizin en büyük özelliği Düzce'mizin en gelişmeye uygun olan mahallelerini, çevre yollarının nerede geçtiğini, yapılaşmanın nerede olduğunu bunu en iyi bilenlerdeniz.
Hı hı.
Bütün yapılaşmanın en başlangıcı harita sektöründen başlıyor.
Hı hı.
Bunlar Kadastro Müdürlüğü'ndeki teknik dokümanları alarak araziye tatbik etmekle başlıyor.
Hı hı.
Her şey artık günümüzde koordinat sistemi, GPS'ler yardımıyla yapıyoruz. Sonra vatandaşın talebine göre işte inşaat yapmak isterse inşaatını yapıyoruz.
Hı hı.
İnşaat müteahhitliği yapıyoruz, kat karşılığı işlemler yapıyoruz.
Evet.
Aynı yerde 50 senedir iş yerini devam ettirebilmek büyük bir güven duygusu aşılıyor insanlarımıza.
Kesinlikle. Evet.
Bu 50 yıllık güven verdiğimiz insanlara bu durumu devam ettirmek istiyoruz.